30 gün boyunca yayında Faceit kasıyoruz. Gün 4. 6 maç yapmış bulunmaktayım. 5'ini kazandık. Birinde maalesef elektriklerim kesildi. O buraya bile gelmemiş. Eksi 20 yazdık oradan. Neticede 4 win gibi düşünün. Şu Mirage maçında da çok komik bir olay yaşandı. Onu da sizlerle paylaşmak isterim. İyi seyirler. I smoke mid or you smoke mid?
Oh fuck, I failed the smoke.
Nerede lan smoke, nerede oğlum? <laughs>
One guy pushing ramp, low HP.
Abi, guys, don't you know how to smoke window? Öğrenmemiş galiba kanka.
You know the window smoke now, what?
Yeah.
I know, I know.
Perfect.
I thought this motherfucker is gonna smoke.
Yellow, where are you going to smoke?
What?
<laughs> Amına koyayım seni, Türkçe de İngilizce sikim.
Where are you going to smoke?
<laughs>
<laughs> Galiba gitti.
That works, bro.
Amına. His smoke broken, bro.
I smoke window, guys.
Your smoke failed, bro.
I can smoke window, I can smoke window. Let me smoke.
No, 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 no.
Please, bro. Please, please, please.
Let me smoke, I never fail.
Ben smoke koyacağım amına koyayım.
Green smoke.
I don't trust you guys anymore.
We will see. We will see your smoke, green. We will see your smoke.
One guy pushing.
Ananı sikeyim. Gitmemiş, ananı sikeyim.
See you fail.
<laughs> Fuck this game, man.
I trust you, yellow.
Hadi bakayım.
Of course.
<laughs> Can do it, bro. <laughs>
Will the guy number 4 do it?
Holy nice.
Nice, bro. I love you, yellow.
Holy fuck!
Let's go!
I love you.
And you need it. <laughs>
Amına kodum çocuğu, madem biliyordun niye bizi zorlaştırıyorsun?
<laughs> Vallahi kanka 5 turdur falan o midde smoke yok amına koyayım. Thanks for the game, guys.
Thanks for the game, guys.
Thanks for the mid smoke, bro.
<laughs>
Evet arkadaşlar, o tarz bir duruma düşmemeniz için hemen size mid smoke nasıl atılır onu gösteriyorum. Bu kısma geldiniz. Aim'inizi buraya koyduktan sonra D tuşuna basılı tutarak jump throw atıyorsunuz. Benim attığım smoke da gidiyordu bu arada o videodaki ama olacağı tutmamış ama. İsterseniz bu köşeye geldiniz. Hemen aim'inizi buraya koyduktan sonra yine D jump throw atarsanız yine gidecektir smoke'unuz. Like at, takip et, abone ol. Vaa, smoke gitti.